Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu, Stüdyo Beyza Pozitif Reklam ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayın yapmış olduğumuz yer İstanbul ve Ayazağa'da merkezde güzel bir yerdeyiz. Ve değerli hacı amcamız hem memleketli hem sevdiğim değerli bir yaşlı büyüğümüzdür. Onun da yeğeninin düğünündeyiz şu anda ama gelmişken hacımızı bir yayın alalım. Müzik sesi de geliyor. Hacım sizi bir tanıyalım kısa, hemen yapalım.
Ben Rize Muradiye Köyü'nden Ömer Kazdal.
Evet. Evet, yaş kaç hacım?
Yaş 65.
Maşallah, Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Amin, amin.
Hacım kaç çocuk var?
Cümle ümmete güzel. 6 tane var.
6 tane kız erkek.
3 kız, 2 erkek.
Maşallah, Allah bağışlasın, Allah bahtını açık etsin.
Amin, sağ ol. Amin, amin.
Hacım teyzeyle nasıl evlendin? Kısa bir görüş alayım. Sevdalık mı yaptın, görücü usulü mü?
Ya yani göz usulü.
<laughs>
<laughs> Ömer Kazdal, Muradiye Köyü'nden.
İsmini bir daha zikret. Ömer Kazdal. Evet. Hacım kaç sene öncesinde İstanbul'a geldin?
92'de.
92. Gidiyor musun memlekete?
Yazın orada, kışın burada.
Evet. Hacım şu anda seni dünyanın her yerinde izleyecekler. Bir sürü sevdiklerim var. Ben de bir Muradiyeli olarak biliyorsun, rahmetli babamı tanırsın.
Allah razı olsun. Sağ ol. Evet, Allah.
Sevdiklerine ne söylemek istiyorsun?
Çok çok selamlar söylüyorum. Ne diyeyim?
Çok teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, yayına çıkıyorsun. Kısa tutuyoruz çünkü düğün var şu anda. Ama bir görüntü aldık. Allah uzun gün hayırlı ömürler versin hacım.
Amin, amin. Sağ ol, Allah razı olsun.
Kameraya bir el sallayalım.
Sağ ol.
Değerli izleyiciler, yayını Ayazağa'dan gerçekleştirip teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
İşte.